Adana Demirspor karşı karşıya gelecek yeni
Bu ne biçim forma ya?
Yeni formada ilk ilk.
transfer.
Yeni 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 ilk, ilk giyiyorlar bunu.
Cuesta ilk 11'de başlıyor Galatasaray'da.
Evet.
Yine Morata ilk kez ligde ilk 11'de maç önünde üçlüyü çektirdi.
Morata!
Boluspor maçında Türkiye Kupası'nda ilk 11'de sahaya çıktı.
Valla yürüyüşünden böyle kazma gibi yürüyor Osimhen.
Golünü attı Morata. Kalede Günay oynayacak aynı zamanda Galatasaray'da o da ligde bu sezon ilk kez ilk 11'de başlıyor.
Hele öyle yürüyor. Gerçekten öyle yürüyor ha.
Oradan belli ya kafaya bakmaya gerek yok.
Mücadeleye Galatasaray başlayacak değerli futbol severler.
Mesela böyle yürüyor.
Ama bir driblingi var mı? Var maşallah uçuyor ya.
Bizi bir de bir ileriki sefer tutacağım ama boşuna mı 200 lira koyuyor?
Maçın hakemi Oğuzhan Çakır. Cuesta karşıladı Osimhen şimdi. Osimhen, Semih, şimdi Mertens.
Vur! Penaltı! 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 Mertens ya, ya sen akıllısın ha.
Mertens yerde buldu kendini.
Gerçekten sen çok akıllı bir adamsın ya.
Semih'in faulü var. Galatasaray penaltı kazandı değerli izleyiciler.
Mertens! Dakika 10. Penaltı! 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 Hele bakalım hele verecek mi vermeyecek mi?
Muhammed otur.
İzleyelim pozisyonu.
Bakalım.
Uzattı ya elini.
İşte Osimhen ortaya doğru Semih topu
Göğe verdi de şey diyor.
Offside mi?
kesti.
Hele ne yaptı bak.
Sonrasında Mertens geldi.
Muhammed.
Hamleyi yaptı.
Otur otur.
Ha yok yok vermez.
Ve yerde buldu kendini.
Vermez penaltıyı.
Verir.
Yok.
Haydo.
Ayağını takıyor.
Haydo.
Oğuzhan Çakır penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Haydo.
yok yok penaltı değil değil. Penaltı değil.
Oğlum penaltıdan daha güzel pozisyon. Niye yani ne gerek?
Kendini ayağını taktırtmayaydın ya Mertens ya.
11. dakikada penaltı kazandı
Değdiriyor baba.
Gitse var ya.
Galatasaray.
Penaltı değil.
Değil değil.
Penaltı değil.
İtirazları Adana Demirspor'da oyuncuların. Top Morata'da.
İtirazı.
Abi buna da bunu da verme ya.
Hocam verme valla biz istemiyoruz bunu ya. Penaltı değil.
Ya valla verme ya. Kur'an verme ya.
Hemen konu, konuşmaya çıkarlar.
He.
Ya ondan değil değil. Adana'ya sen normal akan oyunda 3-5 atman
Morata
Evet.
lazım. Böyle atma ya.
penaltı noktasına dikti değerli izleyiciler.
Verdi mi penaltıyı?
O köpekler istediği kadar konuşsun.
Ben istemiyorum ha şimdi haksızlık olmasın
Valla konuşurlar.
Deniz
ha.
Valla konuşurlar.
kalesinde bekletiyor şu anda
Ya ulan var ya.
Ya konuşsunlar benim şeyimde değil.
Oğuzhan Çakır.
Ben onları takmıyorum.
Evet evet.
Evet penaltı kullanılacak.
Ha verdi ya.
Haklılar.
Onların da bir sürü şey var ya.
Morata topun arkasında değerli izleyiciler.
Verme hocam ya verme ya.
Morata geldi topa. Morata vurdu topu ağlarda gol!
Fazla sevinmiyorum. Çünkü bedava penaltı.
Alvaro Morata!
Olmayan penaltı verdi valla.
Süper Lig'de de atıyor golünü.
Yok.
Ama önce de çok kalleşlik yaptı Galatasaray'a.
Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşıdı Morata.
Ya öyledir de ne yapalım hani böyle basit bir pen penaltı değil ha. Normalde var ya Mertens'in sarı kart alması lazım ha.
Ya.
Aldatmaya yönelik. Mertens'in sarı kart alması lazım işte.
Kupada attı Boluspor'a.
Valla Morata senin golüne çok sevinmek isterdim.
Ligde de penaltıdan ilk golünü atıyor Galatasaray'da Morata.
Ama işte bu bedava penaltı olunca hiç, hiç yok.
Galatasaray 1-0 önde Adana Demirspor karşısında Osimhen. Osimhen kurtuldu.
Bir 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 bir.
Osimhen pasını verdi.
Vur Ahmet o.
Ahmet Kale.
Vur Ahmet çizgi Let's go!
Kale önünde kritik bir dokunuş. Tolga'dan. Farkın ikiye çıkmasını engelledi Tolga.
Valla 1-0 bize penaltı onu sevmeyeceğim. Puan tablosuna yazmayacağım.
Morata'nın müdahalesiyle top dışarı gitti.
Valla yani bak şu an 1-0 öndeyiz ya.
Taç kullanacak Adana Demirspor.
Yani böyle moralsizim ha, keyifsizim ha.
Osimhen burada kurtardı Semih'ten.
Adana gibi tamam bize böyle basit penaltılara ihtiyacımız yok ha.
Pasını verdi Ahmet'in vuruşunda.
Valla yani Mertens baba valla senin hakkın sarı karttı.
Tolga işte böyle kale önüne doğru iki adım atıp topu
Net sarı kart. Kendi yere
Hak yerine
karşılamayı
attı.
penaltı aldı.
başardı.
He. Haksız yere penaltı. Penaltı niye verdi? Vara git bari iptal et oradan.
Oyuncularının devam etmesini istemiyor Mustafa Alper Avcı anladığım kadarıyla.
Ha biz de istemiyoruz bedavadan. Mertens'e ver sarı kartı işte.
Var, ne- var nasıl çağırmıyor ya?
Şu anda
He. Var neye var o zaman?
Mustafa Alper Avcı oyuncularıyla görüşüyor.
Çağır penaltı iptal et Mertens'e sarı kart ver aldatmaya yönelik. Yani Galatasaray'ın suçu yok ha.
Dün İstanbulspor Trabzonspor maçı vardı.
Yok. Galatasaray bizim hiçbir suçumuz yok.
İstanbulspor Başkanı takımını çekmişti.
Hakemin suçu bu. Çıkar Mertens'e ver sarı kartını.
Geçtiğimiz sezon
Bir İstanbul sıfırda çektiydi. Çektiydi üç buçuk. Üç sıfır.
İstanbul tamam.
Süper Lig'de
Adam şey orada da haksız penaltı vardı.
Evet Mustafa Alper Avcı soyunma odasına doğru gitti.
Çekti. Hani.